Var mı burada? Mis gibi pide getirdim sıcak sıcak.
Bilmem. Bana söylemiyor ama belki Ali abisine söyler.
Ceylan için tabii.
Ama dedim, hayır dedi.
Yiğit. Tahir abim bana dedi ki senin başka bir adın daha varmış. Yiğit dışında yani. Dur bakayım neydi o? Ne kurttu? Ay ışığında uluyan kurt, doğru mu? Ama şimdi ben bir şey anlamadım. Kurtlar ağlamaz. Ben hiç ağlayan kurt görmedim hayatımda. Ama paşam benim. Biz ne konuştuk seninle? Ha? Tahir abin de annen de sana ne söyledi? Ceylan gelir, siz ona gidersiniz.
Ben onun için ağlamıyorum ki Ali abi.
Ne için ağlıyorsun paşam?
Bilmiyorum. Ağlamam geliyor. Gelme diyorum, geliyor.
Berrak nerede?
Eve gitti, benim eve. Ev arkadaşı olacağız gibi görünüyor.
Hadi bakalım. Çocuk o, unutacak zamanla.
Öyle söylüyoruz ama o iş öyle olmuyor Ali. Asıl çocuklar unutmaz. Büyükler unutur.
Nerede kaldı bunlar ya?
Bilmiyorum, ben Nefes'i aradım ama telefonunu açmadı.
Ne yapsak, eve mi götürsek acaba Yiğit'i?
Aç açına götürmesek mi?
O da doğru. Paşam, acaba diyorum şu pideleri soğumadan yesek mi? Acıktık.
Annemle Tahir abim ne zaman gelecek?
Açmay.
Nerede kaldı bunlar? Saat kaç oldu? Evin yolunu bulamaylar. Kaçtı yakıp yakıp söndürüyorum çorbanın altını. Ha? Hele şükür. Buldu birileri evin yolunu.
Ana, sen de illa söylenecek bir şey buluyorsun ha. Ev imarete döndü değilsin, millet kaçay. Sonra da nerede bular?
Yok mudur bunun bir ortası?
Ya yenge Allah aşkına yine ne oluyor?
Ya yok bir şey. Mustafa'yı arayırım açmayı. Tahir yok, nefesten ses soluk yok.
O gök gözlü kızla bir de küçük kız. Onlar da yok. Neredeler?
Allah Allah, eline bir değnek alıp kovalamadığın kaldı. Sonra da nerede bunlar? Onlar da yok. Gerçekten ya. Nerede bunlar?
O iş bildiğin gibi değil yenge.
Bana bak, sen bir şey biliyorsun.
Ya yok ne bileceğim. Her işin altından olduğu gibi bu işin altından da Vedat iti.
Aman.
Ne oldu buna?
Mevzu derin yenge. Sonra konuşuruz.
Bu mevzuyu ben bilirim da neyse. Mustafa nerede biliyor musun?
Öğlen geldi. Ben evdeydim. Şarjı mı bitmiş, ne olmuş? Benim telefonumdan Tahir abim aradı. Ulaşamadı, sonra da fırladı gitti.
Bir şey demedi mi Fatih?
Yok. Açıkçası ben de sormaya cesaret edemedim. Bu aralar hey heyleri bayağı tepesinde de kendisinin.
Bir şey var. Vallahi de billahi de bir şey var. Bir şey var.
Hayrı aç şu ağzını. Bir kere de hayrı aç.
Estağfurullah. Heh, geldi işte nihayet. Hoş geldiniz, buyurun.
Hoş bulduk yenge.
Buyurun, buyurun.
Geç. Selamünaleyküm.
Aleykümselam Ali abi.
Hoş geldiniz.
Tahirler nerede?
Buyur. Buyur işte. Ben diyorum. Şuramda bir sıkıntı var diyorum. Bir şey oldu diyorum. En son sizinle değil miydi Tahir?
Evet. Biz şeye...
Birlikteydik işte. Tahir Yiğit'e göz kulak olun. Bizim Nefes'le bir işimiz var dedi. Geç olunca da Yiğit'i biz getirelim dedik.
Ali, Mustafa'yı arayırım açmayın. Git bak Allah aşkına yengem kurban olsunlar. Git topla şuları. Yangaz yengem sen de Murat'ı al. Durmayın burada haydi.
Tamam yengem.
Tamam. Siz bir sakin olun yenge, tamam mı? Ben bakacağım, bulacağım hepsini. Hadi.
Annem nerede? Tahir abim nerede?
Oy Yiğit kuzum. Sen git balımı çağır bakayım. Elinizi yüzünüzü yıkayın, sofra hazır, tamam mı? Haydi. Esma.